Osman Pasha Belediyesi'ndeki dersimizin üçüncüsünü yapacağız. Bundan sonraki dördüncü dersimiz canlı olarak gerçekleşecek. Bizi takip edin lütfen. Şimdi merhaba şarkısıyla başlıyoruz. Hello, can you wave to me? Hello, hello. Tap on your knees. Herkes dizlerini önce vuruyordu. Sonra wave, sonra clap. Then we start. Let's start with music. The forest. Let's walk with me. Beraber kormana gidiyoruz. Herkes çok sessiz olsun, tamam? Hmm. One, two, three, shh. One, two, three, shh. Bak bakalım aradan etrafına. Look, listen. Tanrı'nın derinliklerine geldik. Şöyle bir kendimize bir yer bulduk. Çünkü it is start to rain. Yağmur yağmur. Raining. I will wear something. I put on something. I will take with me something. An umbrella. It is an umbrella. Ve yağmur çok fazlalaştı. Galiba gidip arabamın içine bineceğim. Go to your Har. Arabanın içine bindim. Sileceklerimi çalıştırdım. Bu silecekleri çalıştırırken çok komik bir hem şarkım hem de dansım var. Bu silecekleri çalıştırırken benimle beraber fingers, hands, arms and all the body you move. Avup babuş, avup babuş. Make your fingers like a windshield wipers parmaklarımı bir silecek gibi dans ettiriyorum. Avuk babuş, avuk babuş. Sonra ellerimi bir silecek gibi dans ettiriyorum. Avuk babuş, avuk babuş. Sonra kollarımı, my arms. Avuk babuş, avuk babuş. I will move my body. Avuk babuş, If you are ready, I'm going to put on the sun. The windshield wiper dance. Listen. Looking at the sky, you can't see the sun at all. The thunder starts to rumble and rain begins to fall. We play in the rain whenever we get the chance. When it starts to sprinkle, Are you ready? we do the windshield wiper day. Time to turn your windshield wipers on. Make your fingers move like a windshield wiper. Now make your hands move like a windshield wiper. And make your arms move like a windshield wiper. make your body move like a Tekrar başlıyoruz. Şimdi yağmurdan kaçtık. Evimize geldik. Evin önünde bir tane cat. Bir kedi gördüm. It's a cat. How does it sound? It sounds like meow, meow. And there is one mouse. Bir tane de fare var. Kedi kenarda uyuyor. Şöyle ellerini aç. Kediyi üzerinde uyuz bakalım. The old grey cat is sleeping, sleeping, sleeping. The old grey cat is sleeping in the house. So now we are new kid. I just woke up and start to walking. The old grey cat is walking, stalking, walking. Yürüyor ve diğer fareyi arıyor. The old grey cat is walking in the house. beyond. <laughs> Fareyi gördü ve koşmaya başlıyor. The little mouse is scampering, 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 the little mouse is scampering in the house. Şimdi müzikle beraber siz de ayakta yapabilirsiniz bunları tamam mı hocam? Sleeping. Uyu bakalım. Stalking, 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 the old gray cat is stalking. Time to sing goodbye. See you next time. Canlı yayında görüşmek üzere.